Baba açıyorum müziği.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Counter Strike 1.6'da Jailbreak isyan videosu çekeceğiz.
Altın kural elmek. Herkes eğilerek kafese geç. Geç baba, altın kural elmek. Ayakta gördüğünüz an yaparım bunu.
Altın kural eğilmek dedi.
Baba gelmeyin bak silah odasına, görüyorum sizi.
İsyan yapacağız. Şimdi isyan team.
Ulan ben bile çıkamadım şu silah odasını şuşmuş ya burası.
Evet.
Kardeş gördüm seni bak vuracağım gel. Nereye gittin lan?
Evet, tek beni vuracak ama. Aha.
Kardeş dur bir ya. Kes yani bir şey söyleyeceğim. Korkuyorum. Karanlıktan hep korkmuşum.
Tamam. Şimdi beyler taktik
Ha Scoot ne oldu lan ezik.
10 numara.
Ezik Scoot. Lan ne oluyor?
<laughs>
Allah. O Zafer var.
Abone abone.
Zafer ananı sikeyim Zafer.
Abone olun beyler.
Zafer iyice kapat amına koyayım. Koruma 32'de alınacak beyler.
Benim ya.
32'de.
Server kaç kişi kim gideceksin?
Karanlıktan hep korkmuşumdur lanet olsun.
Ne yapsak lan? Ne? 2 isyan önde.
Hop selamünaleyküm, ne haber? Havalar nasıl? Ne yapıyorsun?
Elektrik kesimimiz 35 milyon zam geldi ama dolara zam geldi ya.
Oğlum ne oluyor lan? Ben iki kişi öldürdüm.
Aa,
Allah Allah. Adamlar kendiliğinden ölüyor sanırım ya.
o da olmuyor.
Bilmiyorum ama.
Beyler ne yapacağız cephane beninde? En iyisini biliyor musunuz beyler?
Ne oynatalım size ya? Diğer el got yapalım size bir JB dağıtalım ha. Ne dersiniz?
Allah Allah.
Heh söyle.
JB dağıtacaksa bize bomba alırız.
O Zafer Aslan JB'mi çalıyor yine bak. Amına kodumun çocuğu yine kapatıyor.
Ne diyor bu komutçu?
Yine kapatıyoruz bu çocuğu. Seni anneme söyleyeceğim.
Bir adet dedi ama 3 adetmiş.
Ölüm çocuğu Zafer önünden çıkayım Zafer. <laughs>
Hadi sene kardeş.
Kardeş testleri çekmişsin hayırdır gelsene kafesin
Al benden sana hediyem.
Hayırdır? Kardeş ne yapıyorsun canım gitti ya. Niye bomba atıyorsun canım gitti. Allah.
Ulan 4 girdi. Beyler kanlar burada akıyor ya burada. Aç kapıyı. Aç kapıyı aç hadi hadi. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Şöyle zafer. Açar mısın kapıyı? Ağzına bir bomba vermek istiyorum.
Beyler geç kafese geç. Açtım müziğe geç. Şşş, çıksana oradan ya. Geç babacığı.
Benden sana hediyem olsun.
<laughs> Geç babacığı.
Güm.
Dur ya kardeş ne yapıyorsun? Yüz canım gitti. Ya ne yapıyorsun?
Bize canın gitmesini istiyoruz be canım benim.
Nereye gidiyorsun? Aa kayınço gitti ha. Gitti. Ha, testleri gitti ha. Kardeş.
Çöp çöp oyuncu noob.
Nasıl beyler?
Noob noob.
Taktik.
Gel buraya. Öldür onu noob. Fucking noob arkadan bile vuramıyor ya kötü. Kardeş ne yapıyorsun, canım gitti ya.
Evet.
Allah Allah.
İsyan yapamıyoruz ama kaçak maçak yapıyoruz işte.
İşe bak ya.
İşimize yarar.
Hadi beyler. Zafer Rus, Rus bir zafer. Göt veren zafer.
Got alacakmış arkadaş. Yani abim. Aç lan kapıyı.
Gel baba, herkes gelsin şeye. Gel baba gel. Gel şey yönetelim size. Ve jibi dağıtalım. Herkes gelsin Çarkıfelek'e.
Kapıyı açmış. Çarkı felek.
Kulenin yanında beyler. Dümdüz yürüyün kulenin yanında.
Sıra bize geldiğinde videoyu açacağım beyler.
Hadi.
Evet beyler, sıra dedim ama Komutcu ne diyor?
Oğlum kuleye git lan. Kuleye gidin lan. Bak buraya gideceksin bak.
Bakın duyun.
Kardeş ne yapıyorsun ya? Kardeş karanlıktan hep korkmuşumdur. Ne yapıyorsun, deli misin ya?
Beyler şimdi Komutcu şu taraftaysa şöyle şuradan ta beyler sinirleniyorum.
Oğlum got var, sık sık. Got var got. Deli misin? Ya deli misin?
Bomba verin lan.
Ne yapıyorsun? Hayır. Sen oğlum şeye ya.
Kafese girebilir miyiz lan? Ova. Neredeyse gireceğiz.
Sene şeye.
Beyler.
Geldiğimde 17 olmayanı vuracağım beyler. Sprey bastım burada. 8-9'da olmayanı vuracağım. 8-9'da olmayanı vuracağım.
Selam.
T'yi frizledim 1. T'yi frizledim 2. T'yi frizledim 3. Beyler sanırım görmüyorsunuz. Bak burası bak. Burası burası. Bu ateş ettiğim yerde olmayanı vuracağım.
Beyler, sıra bana geldiğinde görüşmek üzere.
Frizledim 1. Frizledim 2. Arkadan nasıl dayarım sana? Şşş, rahat ol baba.
Evet beyler, sıra bana geldi.
Bak çok iyi dayarım ha.
Sıra bana geldi.
Gel. Bas bakalım.
Nerede bu? Nerede?
Bas bakalım. Şeye bas şeye. Şeye bas.
T olsa.
Dur ben senin yerine basarım.
Dur hakkımı yeme.
Dur dur baba. 10 GB. Şeye 10 GB verin Karabela'ya.
Yok.
Karabela'ya 10 GB ver baba.
Yok kardeş, hakkımı yedi ya.
Ver Karabela'ya 10 GB. Süt burger. Tamam.
Ananı. Ya abi gerizekalı.
Gel baba gel. At bakalım, döndür bakalım. Beyler MG de atıyoruz ya. Niye çıkıyorsunuz ya? Ne çıktı? Baş bir daha çevir. Orta geldi. Orta geldi. Orta bir daha çevir. Renk körüyüm ben. Durdur bakalım. İflas. Hadi. İflas geldi. Al bunun bütün GB'lerini. Kil çekmeden al. Çabuk çabuk. Çabuk. Adam kil çekti ya. Alamaz. Neyse. Gel baba Deadpool. Bak adam hıyar çıkaracak şimdi. Patates yapacak. Pompalılar. 5, 6, 7.
Ne dedim?
Evet.
FF menü
Gittiğim gibi.
4 FF.
Kendini öldür abi. Lan direkt çık şuradan. Dışarı.
İşte oraya gelip sadece seni vuracağım. Al vur lan, vur lan, geçiyor, gel gel. Gel geçiyor. Bıçakla vur, bıçakla. 2. Oyun havuzu verin beyler, oyun havuzu.
Hacı ama 200 GB 200.
FF menü 3.
Ne diyor?
Vursana kanka şunu. Vur vur.
Abi 1 2 2.
Şuna bak.
Abi bana
<laughs> Öldü öldü amına koyayım.
ay da siktir lan, tecavüz ediyorlar. Ne 2 2 1. Siktir lan.
Zafer alın diyeceğim yok.
Açarsa tehlikelidir. Server kaç kişi olduğunu bilmiyorum. Çünkü kamera olduğu için düz FF açacak.
FF menü düz FF açar baba, düz FF. Bastı.
Açtı bile.
Düz FF var.
Hadi ben havalarda.
Al baba, bomba da vereyim ya.
Allah bismillahirrahmanirrahim.
Bombası yok adamın. Ah, bomba verdim.
Aha bomba. Aha bomba. Güm. Server gitti. Koş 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 koş.
Açtım beyler.
Tut. Allah sizin belanızı vermesin. Komutçu takılıyor kafasına göre. İsyan videosu ama FF videosu oldu ama. Lan siktirin gidin. Niye hep ben? Öldüm ben. GG. Bitti. Evet.
Beyler bol yetkili loot için F3 tuşuna basmayı unutmayın. CS3'te makaramız vardır. Gelin.
Çalım. Evet arkadaşlar, isyan atıyorduk, komutçu olduk. Şimdi server kaç kişi ben bakamıyorum. Heh, aldık. Beyler map'i bilmeyen var mı? Map'i bilmeyenler var mı? Yoksa?
Tamam, devam ediyoruz. Zafer yaşı küçük. Dur beyler, bint ve artı hook. Aynen öyle. Tamam beyler. Şimdi herkes.
Bas mikrofon.
He?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam sucuklu karpuz.
Hemen bir selam vermeden bir server'ı çökertelim hemen.
Hemen çökertelim.
Server çökertme part 1. Video çekiyorum.
Başlayalım o zaman.
Şimdi komut kim verecek?
Hadi ikiniz verin komutu ya. İkiniz de verin, ikiniz de GT'de.
İkimiz de mi verelim?
Oha tamam. Sucuklu abi.
Oylama yapsana doğru düzgün ya.
Tamam
Sucuklu abi.
Bir şey.
oylama yapalım.
Ne Sesim gitmiyor mu?
Sucuklu. Abi.
Alo.
Sesim gelmiyor mu? Beyler ne yapayım? Kimse beni kafama takmıyor ki.
Efendim efendim.
He, ben senin koruman olayım.
Efendim.
Sen takıl.
Olmaz ki.
Zaten ben aktım.
Fazla bağıramıyorum. Aga bağıramıyorum fazla.
Heh, karabela.
Bağıramıyorum, bağırabilsem.
Ha, T'ye geçebilir misin?
Şu an ses
Ay. Evet beyler, bekleyin 2 dakika. Bizi GT atacağım. At. Bekleyin beyler, atsın. Selamünaleyküm. Oylamadan ben çıktım abi. Öncelikle herkese selamünaleyküm. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi herkes kafese geçecek. Dur bekleyin beyler, reset otomatik. Hemen silahımız. Ah, MP5. Revlemeyin de. Tamam. Sağ olun beyler bana oy verdiğiniz için. Herkes lazer ilk 3. Aynen lazer. Lazeri yapabilen yapsın. Rev hakkınız yok. Ya da olsun. Yapacağım. Rev hakkı 9.20'de. Rev hakkı 9.20'de.
Beyler fan geçelim mi ya?
Ya beyler siz ne yapıyorsunuz? Ayıptır sorması.
Fan geçecek mi fan?
Niye revliyorsunuz?
Fan geçecek mi fan?
He? Tamam, beni revlemeyin de.
Nerede lan bu adam? Selamünaleyküm. Hemen bir selamını verdik. Revleyelim hemen. Önüm mahkumları revle. Kapı açıktır inşallah. Bakalım. Açık. Tamam. Herkesi gömeceğim. Ya da frizleyeceğim. Frize. Hemen bakayım şöyle şuradan.
Beyler fan geçelim mi fan? Dust geçelim mi?
Yok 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 yok, geçmeyelim. Boş ver boş ver boş ver.
Geçelim hadi geçelim.
Yok yok beyler, yok ya. Beyler ya.
Geçek pro atalım gel. Pro atalım mı?
Yok yok. Tamam beyler, gömüyor. Ay, dondurdum. Bekle, bu komutu vereyim da. Hemen gel bakayım. Kal abi kal. Kal kal beyler. Beyler kal, boş ver. Ne yapacaksınız burada ya? Ya değiş çıktı. Tamam dur, değiştirme. Değiştirme. Bu komutu vereyim bari. Değiştirme. Ali önce ne lan? Ali önce diyelim. Neyse beyler. Beyler 2 dakika bekleyin, hemen şunları öldüreyim geleyim. Zafer abi GG. Başka yok. Hemen kimse yok. Aş.